Çok güzel bir oyundayız. Çok klasik, dünyada ses getirmiş komedi oyunlarından biri.
Ha.
Oyunumuzun adı Ahududu.
Ahududu.
Evet, Ahududu.
Ahududu.
Tiyatro Kare'ye konuk olduk. Ee, bugün sahne alacaklar ve bu oyun sekiz yıldır devam eden bir oyun. Uzun soluklu ve kapalı kişi gidiyorlar.
Evet. Evet.
Bugün de full, biz nerede miyiz? Selami Çeşme Özgürlük Parkı'ndayız.
Aynen öyle.
Ee, sevgili
Evet.
Ahududu hanımlarım bak ne kadar tatlılar, hazır oldu.
ne diyoruz Saban? Evet ya, şurup gibi kadınlar gerçekten de.
<laughs>
Asla evet, tatları eksik olmayın.
Aslında biz ahududu likörüyüz.
Oo, o da güzel.
Zehirliyoruz, haberiniz olsun.
Ee, zaten e, sevgili sanatçılarımızı, oyuncularımızı çok yakından tanıyorsunuz ve sevdiğinizi de çok iyi biliyorum. Çok başarılı bir kadro gerçekten. Ee, Nedim Saban yönetmenimiz.
Uzun zamandır oynanıyor bu oyun. sekiz yıldır da gerçekten çok teşekkür ediyorum kadroma.
Evet.
Çok keyifli oldu. Ee, gelecek yılda devam edecek aynı şekilde.
Keyifli devam ediyor. Harikasınız. Sezonda bundan sonra yaz döneminde var mı tekrar tarihiniz?
Ee, Eylül ayında olacak.
Eylül ayında kaçırmıyorsunuz.
Eylül sonunda.
Şu güzel kadroyu gelip görüyorsunuz.
Efendim.
Kahkahalarla güzel bir oyun yaşıyorsunuz.
Bu kadar.
Dertlerinizi unutuyorsunuz.
Evet.
Ahududu, Tiyatro Kare.
Sekizinci yıl.
Ahududu. <laughs>
Sekizinci yıl.
Evet.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Hekimoğlu konağı mı?
Ee, buyurun, burası efendim.
Adnan Bey evde miydi?
Henüz gelmedi. Bir arzunuz mu vardı?
Yok efendim. Ben Neşet. Karakola yeni tayin oldum da.
Aa, am.
Paşam mı?
Paşam sus bana.
Size bir sır vermemi ister misiniz?
Elbette paşam.
Ya
Mir Miralay, Amiral Neşet. <laughs>
Aç!
ben ne zaman Aha!
Hani bir
Diyeceğim çünkü Bakanlar Kurulu var. Orada konuşmam var. Bakan.
İçeri üç bin atlı mı girdi?
Kalk lan oradan dediler. Geldi de kaldır dedi. Bakın burası alıntı.
Neşet Beyciğim, o üç bin aklınız biraz bekleyebilirler mi acaba?
Aa, aman.
Neyse, yerine uğurluyoruz.
Aman Mürşide ne olur.
Bunu söyleseydiniz.
Ay, aman efendim, biz misafirlerimizi yediriyoruz, içiriyoruz, güzel sofralar kuruyoruz. O...
Gelmiş.
Şey, ben sizi işinizden alıkoymuyorum inşallah.
E yani, inşallah.
Yani.
E, tiyatroya gitmeden sizi bir göreyim dedim halacığım.
Ha?
Vallahi maşallah ikiniz de pek güzel olmuşsunuz bugün.
Ay güzel çocuğum, teşekkür ederiz.
Rahat. Hazır ol.
Sen rahat ol be.
Hazır ol, hazır ol. Ha.
Ay, ay ne bilelim kim olduğunu, seceresini mi çıkaracak? Ahmet Hamdi Bey. Allah.
Arz-ı hürmet ederim efendim, rahatsız ediyorum.
Aman efendim estağfurullah.
Geldim acaba?
Yo, hiç yanlış değil. Tam yerine geldiniz efendim. Tam yerine geldiniz.
Siz hoş geldiniz fakat niçin geç geldiniz?
Açalım şu kapıyı Mürşide.